Dünyada insan kaynakları ve yeni nesil yetenek ve kültür yönetimi gelişmelerini, haberlerini takip edebileceğiniz 6 YouTube kanalını sizinle paylaşıyorum. İlk önerimiz People Analytics, yetenek yönetimi, dijital İK gibi konuların işlendiği Academy to Innovate HR. Eğer çalışan deneyimi ve kültür gibi konular ilginizi çekiyorsa Culture Amp tam size göre. Society for Human Resources Management ise global İK trendleri, liderlik, iş yasaları, söyleşiler gibi içerikler için vazgeçilmez durumdadır. Global İK yöneticilerini yakından tanımak istiyorsanız ise doğru adres HR Leaders. Tabii LinkedIn'siz olmaz. İş alım trendleri ve LinkedIn verileriyle sektör analizlerini takip etmek isterseniz de LinkedIn Talent Solutions 5. önerimiz olarak karşımıza çıkmaktadır. 6. önerimiz ise tabii ki CORBiT. Global anlamda insan, mevzuat, kültür, veri ve yetenek yönetimi için en doğru adres. Takip edebilirsiniz. Keyifli izlemeler.